Merhaba arkadaşlar, ben Cevdet Çağıl Demiryürek. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Fikri ve Sinayi Mülkiyet Hakları dersi kapsamında buluşlar ve patent sisteminden bahsedeceğim. Buluş nedir? Buluş, teknoloji alanında belirli bir sorunun çözümüne ilişkin teknik özelliği olan bir fikir ürünüdür. Aynı teknik problemin her farklı çözümü farklı buluştur. Buluş bazen yepyeni bir cihaz ürünü, yöntem veya sürecin yaratılması, bazen de bilinen bir ürün veya sürecin yapılan ilerlemeye dönük bir iyileştirmedir. Buluşların tanımı genellikle yapılmaz, buluş kavramına sınır getirmek amacıyla tanım yerine yorum tercih edilir. Buluş, teknik bir sorunu ortaya koyan ve teknik bir çözüm yolu gösteren bir fikir ürünüdür. Buluşun patent verilerek korunması ölçütlerinin değerlendirilmesinden önce bir buluşun varlığı gereklidir. Eğer bir buluş söz konusu ise bu buluşun yeni, sanayiye uygulanabilir bir buluş basamağı içerir olup olmadığı incelenmektedir. Keşif ile icat yani buluş arasındaki farklar. Keşfedilen şey doğada kendiliğinden bulunmaktadır. İcat edilen şey ise bir mucit tarafından üretilir. İcat, bilim ve teknikle yepyeni bir şey ortaya çıkarmaktır. Keşifler genellikle tesadüfen olur. Fakat buluşlar mutlaka üzerine düşünülerek, kafa yorularak üretilir. İcat yapan kişiye mucit, keşif yapan kişiye ise kaşif denir. Keşifler genellikle eski çağlarda yapılmıştır. Buluşlar ise bilim ve teknik yardımıyla günümüze kadar uzanmış ve daha çok yapılmaktadır. Neler buluş sayılmaz? Bunlardan bahsedelim biraz da. Keşifler, bilimsel teoriler ve matematiksel yöntemler. Zihni faaliyetler, iş faaliyetleri veya oyunlara ilişkin plan, kural ve yöntemler. Bilgisayar programları, estetik niteliği bulunan mahsuller, edebiyat ve sanat eserleriyle bilim eserleri, bilginin sunumu. Faydalı model nedir? Bu konuya değinelim. Dünya çapında yeni olan ve sanayiye uygulanabilen buluşların sahiplerine koruma sağlayan bir sinayi mülkiyet hakkıdır. Faydalı model belgesi patentle kıyaslandığında hem daha kısa zamanda hem de daha az bir masrafla alınabilmektedir. Patent nedir? Patent, buluş sahibinin buluş konusu ürünü üçüncü kişilerin belirli bir süre üretme, kullanma, satma veya ithal etmesi engelleme hakkı olan belgedir. Bu hakkın kullanılabileceğini gösteren belgeye ise patent denir. Patentlenebilirlik şartları üçe ayrılmakta. Birincisi dünya çapında yenilik, ikincisi tekniğin bilinen durumun aşılması yani buluş basamağı, üçüncüsü ise sanayiye uygulanabilirlik. Patent ve faydalı modellerin farklarından bahsedecek olursak, yenilik her ikisinde de var. Buluş basamağı sadece patentlerde, sanayiye uygulanabilirlik yine her ikisinde var. Usuller ve usuller sonucu elde edilen ürünler patentlerde, eczacılıkla ilgili maddeler patentlerde, biyoteknolojik buluşlar yine patentlerde, kimyasal ve biyolojik maddeler patentlerde, araştırma raporu ise her ikisinde de var. İnceleme raporu sadece patentlerde bulunmakta. Koruma süresi ise patentlerde yirmi yılken faydalı modellerde ise on yıldır.
Patent hakkının kapsamı ve sınırları. Patent sahibi buluşun yeri, teknoloji alanı ve ürünlerin ithal veya yerli üretim olup olmadığı konusunda herhangi bir ayrım yapmaksızın patent hakkından yararlanır. Patent sahibinin izinsiz olarak yapılması halinde aşağıda belirtilen fiillerin önlenmesini talep etme hakkı vardır. Şu an bu fiillerden bahsedeceğim. Patent konusu ürünün üretilmesi, satılması, kullanılması veya ithal edilmesi veya bu amaçlar için kişisel ihtiyaçlardan başka herhangi bir nedenle elde bulundurulması. Patent konusu olan bir usulün kullanılması. Patent sistemi, buluşların değer oluşturmasında ve bu hakları tesis etmede patent sistemi çok önemli bir yer oluşturmakta. Bir ürün patentli veya patentsiz üretilebilir, satılabilir. Fakat patent haklarını almış bir buluş başkası tarafından izinsiz üretilemez ve satışı yapılamaz. Patent sisteminin işlevi: Ar-Ge'yi ve teknik inovasyonu teşvik etmesi, rekabetçi piyasayı ve yatırımları teşvik etmesi, bilgiyi topluma mal etmesi, teknoloji transferinde önemli rol oynaması patent sisteminin işlevlerindendir. Patentler ticari olarak nasıl kullanılır? Ticari olarak kullanılma, diğer alınabilecek patentleri engelleme, lisans verme yoluyla kazanç elde etme olarak kullanılabilir. Patentin sağladığı haklar: geçici tedbir koydurma, kalıcı tedbir koydurma, ticaretten çıkartma, tazminat hakları sağlama. Patentin sağladığı hakkın kapsamı dışında olan fiiller: sınai veya ticari bir amaç taşımayan veya özel maksatlı sınırlı kalan fiillerdir. Patent konusu buluşun içeren deneme amaçlı fiiller. İlaçların ruhsatlandırılması ve bunun için gerekli test ve deneyler de dahil olmak üzere patent konusu buluşu içeren deneme amaçlı fiiller. Sıkça sorulardan bahsedecek olursak eğer, patentte tescilin koruma ne kadar sürer? Patent tescilinde koruma süresi incelenmeli patentler için yirmi yıl, incelemesiz patentler için yedi yıldır. Patent tescili ile faydalı model tescili arasındaki ne fark vardır? Bu farklardan bahsedecek olursak, patent tescili tanımında üç temel unsur barındırır. Yenilik, tekniğin bilinen durumlarda aşama sağlanması, sanayiye uygulanabilirlik. Fakat faydalı model tescilinde sadece yenilik, sanayi uygulanabilirlik şartları aranır. Faydalı model tescili belgesi almak için buluşun tekniğin bilinen durumunda bir aşama sağlamış olması şartı yoktur. Patent tescili işlemleri ne kadar sürede tamamlanır? Eğer incelemesiz patent alınacaksa ise işlem yaklaşık yirmi dört yirmi altı ay, incelemeli patent alınacak ise yirmi sekiz otuz ayda işlemler tamamlanabilir. Patent tescili sahibi kişi ölürse ne olur? Patent tescili ile elde edilmiş hak diğer mülkiyet hakları gibidir. Patent sahibi bir gerçek kişi ise ölümü durumunda hak mirasçılarına geçer. Fakat veraset ve intikal bilgisinin mutlaka endüstriye bildirilmesi gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.